Selam arkadaşlar. Bu videomuzda regresyonun temel terimleri ve e, akabindeki videoda amaçlarından bahsedeceğiz. E, muhtemelen aklınıza gelen ilk sorular şunlardır. Regresyon analizini ne zaman kullanmalıyım ve neden kullanmalıyım? E şimdi bu soruları inceleyelim. Bu bölümde e, regresyon analizinin yeteneklerini, değerlendirilebileceği ilişki türlerini, değişkenleri nasıl kontrol ettiğini ve regresyon analizini ne zaman kullanmayı düşünmeniz gerektiğini öğreneceksiniz. <clears throat> Bilmediğiniz terimlerle karşılaşabilirsiniz, merak etmeyin. E, bunu ders notlarında ya da bu kitap, e, kullandığımız kitapta e, bunların hepsi ele alınacak. E, yaklaşan bölüm kitapta yer al, daha sonra öğreneceğimiz şeylerin bir ön izlemesini sunmakta. Şimdilik regresyon analizine dahil edeceğimiz temel değişken türleri ve regresyon analizini kullanmak için birincil hedeflerimiz olan birkaç temel tanımlayalım. E, bağımlı değişkenler. İlki, e, bağımlı değişken modeli kullanarak açıklamak veya önceden tahmin etmek istediğimiz bir değişkendir. E, bu değişkenin değerleri diğer değişkenlere bağlıdır. Aynı zamanda yanıt değişkeni, sonuç değişkeni olarak da bilinir ve genellikle Y kullanılarak gösterilir. E, grafiğe döktüğümüzde geleneksel olarak bağımlı değişken Y ekseninde, yani dikey eksende yer almaktadır. E, bağımsız ya da açıklayıcı değişkenler, bağımlı değişkendeki değişiklikleri açıklamak veya tahmin etmek için modele dahil ettiğimiz değişkenlerdir. E, kontrollü deneylerde bağımsız değişkenler araştırmacılar tarafından sistematik olarak belirlenir ve değiştirilir. Ancak gözlemsel çalışmalarda bağımsız değişkenlerin değerleri araştırmacılar tarafından belirlenmez, daha çok gözlemlenir. E, bu değişkenler aynı zamanda tahmin eden değişkenler, girdi değişkenleri olarak da bilinir ve genellikle X kullanılarak gösterilir. E, grafik e, de döktüğümüzde yine e, benzer şekilde bunlar yatay eksende veya x ekseninde yer almakta. E, bir sonraki dersimizde basit ve çoklu regresyondan bahsedeceğiz kısaca. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.